Ne?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Mira Deniz'in uyku vakti geldi. Mira Deniz, dişlerini fırçaladın mı anneciğim? Fırçaladın. Saçlarını da tara anneciğim. Tara. Aferin. Aferin. Çok güzel oldu. Çok güzel.
Şimdi bu.
Tamam, şimdi gece lambasını açalım şimdi. Evet, ışığı söndürelim. Hangi arkadaşınla uyumak istiyorsun? Buradan arkadaşlarından birini seç anneciğim. Önce ışığı yakayım. Seç arkadaşını. Hangi uyku arkadaşınla birlikte uyuyacaksın Mira Deniz?
Çıkmak nerede?
Kitap da okuyacağım, evet. Masal kitabı da okuyacağım. Mira Deniz, kuzuyla mı uyumak istersin? Köpekle mi? Kediyle mi? Tavşanla mı? Hangisiyle uyumak istersin? Tamam, o masal kitabı anneciğim. Hangisini istiyorsun?
Bunu.
Bu neymiş bakalım? Aslan ve fare. Tamam anneciğim. Hadi geç yatağına bakalım. Ama o kitabı ben alayım, ben okuyacağım çünkü. Hadi ver. Ben okuyacağım sana o kitabı. Kitapla mı uyuyacaksın? E ben nasıl okuyacağım sana o kitabı anneciğim? Hı? Ben sana okuyamam ki o zaman. Kitabı ver, ben okuyayım sana anneciğim, tamam mı? Tamam, bugün kitapla uyumak istiyormuş Mira Deniz. Ben de sana başka bir masal kitabı okuyayım o zaman, olur mu? Hı. Uyku arkadaşınla uyumayacak mısın anneciğim? Fille uyumak ister misin? Tamam, hadi bugün kitapla uyu anneciğim. Işığı söndürüyorum ben. İyi geceler de bize.
İyi geceler.
Öpücük gönder. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Tamam mı anneciğim?